Yaklaşık 1,5 sene önce karar verdik bu projeyi yapmaya. Ekip kuruldu. Yönetmenimiz Ali Bilgin'le konuşma üzerine film yapalım. Yapımcımızla görüştük. Ondan sonra ekip oluşturuldu ve bir senaryo geliştirildi. Bayağıdır, 1,5 senedir söz konusu olan bir film ve gerçekten belki de hayatımda en çok hazırlandığım, şu zamana kadar yaptığım projelerden en uzun hazırlanma süreci geçirdiğim proje. Bateri dersleri aldım. Oynadığım karakterin hastalığı üzerine bir takım görüşmeler yaptım, eğitimler aldım oyunculuk açısından. Yani elimizden geleni yaptık o sürede. Çok da keyifli bir süreçti. Ekip arkadaşlarımız, herkes çok iyiydi. Zaten Medcezir Ali ile beraber çalıştığımız için birbirimizi tanıyorduk. İletişimimiz çok iyi. O yüzden çok keyifli ve çok güzel bir çekim süreci geçirdik. Oynadığım karakter Barış. Barış çok duygusal, duygularını çok yüksek yaşayan ve bazı kısımlarda düşünmeden yaşayıp etrafındakilere, yakın çevresine, kız arkadaşına, ileride karısı olacak kişiye zarar verdiğini görüyor ve bunun üzerine olay şey oluyor, kopuyor zaten. Yaklaşık bir 5-6 gün motor dersi aldım üst üste. Ya ilk defa hayatımda, ikinci defa pardon, motora bindim. Medcezir'de de kullanıyordum ama scooter'da bu biraz daha rising bir motor. Daha güçlü, daha yüksek bir motordu. O yüzden tedirgindim ama kullandık yani, yaptık. Bateri sahnelerinde de 6 ay önceden başladım filme, çekime 6 ay önce kala başladım derslere. Serkan Ayman hocamla. Çok da selam söylüyorum buradan kendisine. Çok değerli bir insandır. İlk başlarda çok tedirgindim. Bateri hiç bilmediğim enstrüman. Tamam gitar çalıyorum ama yani bateride beynini dörde bölmen lazım. İki ayağını kullanıyorsun, iki elini kullanıyorsun. Yani çok farklı enstrümanlar. Gittim, senin kulağın iyi dedi, korkma dedi. Kısa sürede çözersin dedi sen bunu. 6 ay aldım diyorum ama 6 ay her gün 6 ay değil. Yani ayda 4 sefer, haftada bir kere. Yani 6 ay öyle 6 ay. Kulağımın iyi olmasından yırttım. Yani elimden gelen en iyi şekilde yapmaya çalıştım o 6 aylık süreçte. Umarım beğenir insanlar. Onunla çalışmaktan öte tanışmak zaten çok gurur verici. Çocukluğumuz yani, siz de öyledir eminim, herkes öyledir. Onunla büyüdük. Yani onun şarkılarıyla iyi ki var Sezen Aksu. Çok şey kattı filme. İyi ki kabul etti. Yani iyi ki bu filmde Bir dokunuşu var yani Sezen Aksu'nun. Çok önemli. Ali Bilgin'le her yerde çalışmak çok iyi. Ali Bilgin'le arkadaş dost olmak çok iyi. İyi ki Ali var. Ya iyi ki Ali ile tanışmışız. Çok seviyorum kendisini. Çok değerli, çok açık görüşlü, çok donanımlı bir adam. Ya hayatıma da çok şey kattığını da düşünüyorum. Eğitimime ara verdim. <laughs> Vermek zorunda kaldım daha doğrusu. 5 senedir çalışıyorum. Mesela bundan önceki yaptığım işlerde de hep normal yaşımdan itibaren öğrenciydim. Üniversite öğrencisiydim. O üniversite içimde ukde olarak kaldı zaten benim. Çalışmamdan, tempomdan dolayı yaşayamadığım bir duygu. İşte böyle filmlerde, dizilerde o ortamlara girerek onu tekrar hatırlıyorum ve güzel hissediyorum yani.